Tatile çıkmayı planlıyorsunuz ama nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz. Maldivler, Bali, Tayland ve diğer sıcak ülkelerin çok cezbedici geldiğini biliyorum ama olağanüstü bir geziye ne dersiniz? Mesela dünyada yaşamın olmadığı güzel bir yere gitmeye. Hanımlar, beyler, kemerlerinizi bağlayın. Danakil çöküntüsüne gidiyoruz. Yanınıza bolca su ve sizi güneşten koruyacak ince giysiler alın. Danakil çöküntüsü ortalama sıcaklığın kışın bile 40 dereceyi bulduğu dünyanın en sıcak yeridir. Yazınsa daha da sıcak olur ve 60 dereceye yükselir. Aman aman! Etiyopya'nın Mekele şehrindeki kuzey sınırına vardık. Bu modern uygarlığın nimetlerinden faydalanmamız için son şans. Çünkü yaşamın olmadığı çöllere, sıra dağlara ve Afar üçlü kavşağına gidiyoruz. Burası deniz seviyesinden 127 metre yükseklikte dünyanın en alçak bölgelerinden biridir. Bu çukurun kalbinde asidin ve çok renkli tuz birikiminin kaynadığı gayzerler arasında uğursuz ve aynı zamanda büyüleyici Danakil çöküntüsü var. En cansız yere doğru ilerlerken yerel kabilelerin yaşadığı küçük bir köyle karşılaşabilirsiniz. Afar. Bu dünyanın en eski halklarından biridir. Söylenenlere bakılırsa bu halk Mısırlıların atasıymış ama kimse bunu tam olarak bilmiyor. Yani bu Afar köyü bu sıcak temel çukurundan önceki son durak. Buradaki insanlar kendi kuralları ve gelenekleri nedeniyle medeniyetle olan bağları kesmiş. Danakil yerlileri neredeyse hiçlikte yaşıyorlar. Bu köy devlet tarafından desteklenmiyor ama zaten köyün buna ihtiyacı da yok. Dolayısıyla bu köyün sakinleri sanki bambaşka bir dünyada yaşıyorlar gibi. Pide ve sebzelerle besleniyorlar, keçi besliyorlar, kulübede yaşıyorlar ve açık, yıldızlı gökyüzünün altında uyuyorlar. Ah ne romantik. Tuvalet yok, akarsu yok, ışık yok. Bütün romantizm birden kayboldu. Onları medeniyete bağlayan tek şey geçip giden deve kervanları. Yerliler turistlere karşı misafirperver davranıyorlar ama olur da oraya gitmeye karar verirseniz size eşlik edecek yerli bir rehber ve korumalar tutmanızı öneririm. Pekala, Etiyopya lavaşlarını atıştırdıktan sonra Danakil çöküntüsünün merkezine doğru ilerleyebilirsiniz. İnanın bana burada kendinizi bambaşka bir gezegende gibi, hatta tam olarak Mars'ta gibi hissedeceksiniz. Üstünde yürüdüğünüz toprak neredeyse tüm periyodik cetveli içeriyor. Ayakkabılarınızın tabanının altında rengarenk tuzlar çıtırdıyor. Sülfür sarısı, demir kızılı ve manganez siyahı. Burada kelimenin tam anlamıyla her şey zehirli. Göller kırmızı, sarı, turuncu ve kahverengi asit suyuyla dolu. Burada öyle çok tuz var ki tuz yerden ve kayalardan çıkıntı yapan tuhaf oluşumlara neden oluyor. Uzaktan bakınca bir bilim kurgu filminden bir kare gibi görünüyor. Dikkatli olun çünkü her yerde sülfürik asit gayzerleri köpürüyor. Bu madde insan vücuduna en hafifi deyimiyle hiç de uygun değil.
Fakat şimdi esas sorunun cevabını bulalım. Burada yaşam olması mümkün mü? Uluslararası bir bilim insanları grubu bu vadide yeni bir bakteri türü keşfetti. Yüksek sıcaklık, fazla tuz ve ağır metaller Danakil çöküntüsünün yeryüzünde yaşamaya en elverişsiz yerler yapıyor. Bununla birlikte bilim insanları toprak numuneleri topladılar ve özel bir laboratuvarda yeni mikroorganizma türleri tespit edebildiler. Bu bakteriler nano parçacık boyutunda, küre şeklinde ve mineral tuzların içinde yaşıyor. Buradaki doğal koşullar Mars'taki şartlarla kıyaslanabilir. Yani bu keşif kırmızı gezegende yaşam olabileceği umudunu doğuruyor. Astrobiyologlar buna sevindi. Çünkü böyle bir keşif yaşamın kökenini anlamak ve diğer gezegenlerle ilgili yapılan çalışmalar için çok önemli. Ancak bu mutluluk pek uzun sürmedi. Fransız bilim insanlarından oluşan bir grup bu keşfe itiraz ediyor. Moleküler mikroskobinin birleşik metotlarını kullanarak keşfedilen bakterinin laboratuvarın kirlenmesinin bir sonucu olarak ortaya çıktığını ya da Danakil Vadisi'nde turistler tarafından getirilmiş olabileceğini buldular. Bilim insanları yeni çalışmalar yürüttüler ve Danakil'de aktif ve doğal mikrobik yaşam bulamadılar. Bunun da iki sebebi var. Birincisi, suda çok fazla magnezyum var ve bu hücrelerin parçalanmasına neden oluyor. İkincisi, düşük seviyede fosfor ve çok yüksek seviyede tuz var. Bu maddelerin kimyasal özelliklerini anlatarak sizi sıkmayacağım. Kısaca toparlayıp, böyle bir oran moleküllerin uyum sağlamasına müsaade etmiyor. Ne var ki kanıt eksikliği yaşamın yokluğunu kanıtlamıyor. Daha kesin moleküler analizlerin yeni mikroorganizmaları tespit etmesi mümkün ama bu olana kadar Danakil Vadisi yaşamın varlığına uygun değil. Bakterilerin aksine insanlar burada birçok faaliyette bulunuyorlar. Etiyopyalılar burada Danakil Vadisi'nin en alçak noktasından tuz çıkarıyor. Üstelik modern makinelerle değil, ağır bir el işçiliğiyle çıkarıyorlar. Tuz, sopalar ve çapalarla çıkarılıyor. Bloklar halinde istifleniyor, develere yüklenip şehre giden eski bir yol boyunca dağlardan taşınıyor. Bütün gün dünyanın en sıcak yerinde kavurucu güneş altında çalıştığınızı bir düşünün. Eskiden tuz altından daha pahalıydı ama artık beş para etmiyor. Bu arada dünyada Danakil çöküntüsü dışında başka gezegenlere benzeyen veya hemen hemen hayatın hiç olmadığı yerler hala var. Turistleri saymazsak tabii. Böyle sıra dışı manzaraları seviyorsanız o zaman dikkatle bakın. Etiyopya'ya gitmeniz gerekmiyor çünkü size yakın böyle yerler olabilir. Ijen. Endonezya'daki Java adasında büyük kraterleri olan birçok yanardağ var. Kraterlerden birinin adı Ijen. İçinde çok güzel turkuaz bir göl var. Fakat güzelliğinin sizi büyülemesine izin vermeyin. Hele bir de burada yüzmeye kalkmayın. Gölde su yerine asit var. Peki ya mikroorganizmalar? Mikroorganizmalar burada yaşayamaz çünkü bir konserve kutusu bile bu gölde erir. Karayip Adaları. Rahat bir tatili olağanüstü bir deneyimle birleştirmek istiyorsanız Karayip Adaları'na gidin. Bu cennet gibi yerde cehennemi de bulabilirsiniz. Ya da en azından kokusunun öyle olduğunu söyleyebiliriz. Yüksek miktarda sülfür içeren bir göl var. Sıcaklık 91 dereceye çıktığı için bu gölden sürekli buhar çıkıyor.
Devon Adası. Kanada'nın Devon Adası dünyadaki en büyük ıssız adalardan biridir. Hayır, köpüren lav nehirleri ve asit gayzerleri yok ama adanın çöl manzarasının Mars'a alabildiğine benzediği düşünülüyor. Hawthorne Mars projesinin yürütüldüğü yer de burasıdır. Bu projede insanları sanki uzun süreli olarak Mars'ta yaşıyorlarmış gibi inceliyorlar. Lake East. Antarktika'da buzun 4 kilometre altında saklı bir göl var. Bilim insanlarına göre bu göl 15 ila 25 milyon yıldır orada. 2012'de bilim insanları buzu delip gölden su örnekleri aldı ve dünyadaki hiçbir organizmaya benzemeyen yeni bir bakteri türü keşfetti. Araştırmacılar bu gölde kalın bir buz tabakası altında başka bir organizma evriminin gerçekleştiğini düşünüyor. Gizemli nokta. Bu yolculuğu korkunç ve cansız çöl ve göllerle bitirmek istemiyorum. O yüzden şimdi hayatınız için hiçbir tehdit oluşturmayan en sıra dışı yerlerden birine gideceğiz. Yerçekimi anomalisine hoş geldiniz. Kaliforniya'da Santa Cruz ormanlarında çok gizemli bir yer var. Buraya gizemli nokta deniyor. Çapı 45 metre olan bu alanda fizik kuralları yıkılıyor ve bilim insanları buna hala bir açıklama getiremiyor. Dünyanın dört bir yanından yüz binlerce turist yer çekiminin ve irtifanın ihlal edilişini hissetmek için buraya geliyor. Burada topu atıyorsunuz ve top yukarı doğru yuvarlanıyor. Ya da geri geriye düşmeye başlıyorsunuz ama aslında düşmüyorsunuz. Eksik yer çekimi yüzünden tam dik duramıyorsunuz. Yere hiç de doğal olmayan bir açıyla duruyorsunuz. Vahşi hayvanlar ve kuşlar buranın etrafından dolaşıyor ve insanların sık sık başı dönüyor. Kimileri gizemli noktanın sadece doğal bir anomali olduğunu düşünürken, kimi de bu işte uzaylıların parmağının olduğuna inanıyor. Durum her ne olursa olsun hafta sonu için bir seçeneğiniz daha oldu. Evet, hadi iyi eğlenceler arkadaşlar. Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videomuzu beğenin ve bir arkadaşınıza paylaşın. Beğenebileceğiniz diğer videoları da burada bulabilirsiniz. Soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakmanız dileğiyle hoşça kalın.